Takvimler bin dokuz yüz doksan beş yılını gösterdiğinde lojistik dünyasına ilk adımını atan Oden Lojistik İstanbul'da kurulmuştur. Dürüstlük, şeffaflık, sorumluluk gibi değerlerle yola çıkan firmamız, kuruluşundan bu yana kaliteli hizmet vermeyi ilke edinmektedir. Oden Lojistik, deniz, hava, kara, demiryolu taşımacılıkları, forwarderlık, depolama, gümrükleme ve ithalat ihracat alanlarında yepyeni bir vizyona imza atmaktadır. Firmamız tüm bunların yanı sıra iş sahasını genişletmek için de çalışmalarına hız kesmeden devam etmektedir. Hizmet ağını sürekli olarak geliştirmeye özen gösteren Oden Lojistik, iki bin on altıdan günümüze gümrüklü gümrüksüz depolama sahalarını müşterilerinin hizmetine sunmaktadır. Oden Lojistik'in en önem verdiği noktalardan biri, alanında uzman ve deneyimli ofis içi ve saha personelleriyle birlikte çalışmaktır. Bu sayede her türlü ithalat ve ihracat taşımaları için müşterilerine kaliteli ve kesintisiz şekilde hizmet verir. Müşteri memnuniyetini öncelik olarak ele alan firmamız, müşterilerinin beklentilerini bugün olduğu gibi gelecekte de her boyutuyla karşılamayı hedeflemektedir. Hem Türkiye'deki hem de Amerika'daki ofisleri üzerinden Amerika, Avrupa, Orta Doğu, Afrika ve Uzak Doğu ülkelerinden birçok ticari ve forwarder firmanın Türkiye acenteliğini, ithalat ve ihracat hizmetlerini yapan Oden Lojistik, uluslararası sertifikalandırmalarını ve ilgili network üyeliklerini tamamlamıştır. Her türlü depolama, elleçleme, aktarma hizmetleri sunduğumuz depolarımızda yedi yirmi dört kesintisiz operasyonlarımızla Oden Lojistik olarak her aşamasında sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyuyoruz. Lojistikte güç, Oden'de. Oden Lojistik. Daima yanınızda.